Tosunu tutarken bıçağı koluma geçirdim işte, nasıl olduysa.
Heyecanla.
Heyecanla işte durum böyle böyle kardeş.
Niye ilk defa mı kesiyorsun? Niye heyecanlandın?
Vallahi o arada ne olduysa işte.
Senelerde kesiyorlar.
Senelerde kesirdim ama bugün nasıl olduysa kestik.
Geçmiş olsun.
Dayı geçmiş olsun. Nasıl oldu?
Ya kurban üzerken birden kesti.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun abi.
Nasıl oldu abi?
Elimize bıçağı oldu. Şey yok.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Emmi geçmiş olsun.
Çek abi böyle çek. Ben kurbanın altında kalmam. Kurbanın altında kalmam. Onu da çek.
Keserken.
Dikiş atıldı herhalde.
Evet, beş tane dikiş atıldı.
İlk defa mı başına böyle bir iş geldi?
Evet, ilk defa oluyor.
Kaç dikiş atıldı?
Beş, beş tane dikiş.
Geçmiş olsun. Nasıl oldu amca?
Kurbanın boynuzu...
Dur bir dakika amca, bir dakika. Evet amca.
Nasıl oldu? Eline gösterir misin nasıl oldu amca?
Kurbanı yatırırken tosunun boynuzu battı canım.
Geçmiş olsun. Bir şey var mı? Ciddi bir şey var mı?
Yok, teşekkür ederim, sağ olun.
Amca geçmiş olsun. Ne, hayırdır, nasıl oldu?
Yok, bir şey olmadı ya.
Yayınlamayın bunu. Bak ilk defa başına geliyor.
Bakın.